Hız sabitleyici. Adaptive Cruise Control. Adaptive Cruise Control, yani Scania gelişmiş hız sabitleyicisi, siz yolda sabit bir hızla ilerlerken öndeki araçla aranızdaki mesafeyi korumanıza yardımcı olur. Eğer aranızdaki mesafe aniden kapanırsa sistem sizi uyarır ama asla kontrolü devralmaz. Hız denetimine kumanda eden ana düğme üç kademeye sahiptir. Düğme orta konumdayken standart hız sabitleyicisi devreye girer. Ancak düğmeyi alt pozisyona getirirseniz takip mesafesini de hesaba katan Adaptive Cruise Control fonksiyonu aktif olur. Tercih edilen zaman mesafesini beş adımda ayarlayabilirsiniz. Bu ayarlar ana göstergede belirir. Direksiyonun tam ortasında yer alan tuş yardımıyla mesafeyi düşürebilir ya da yükseltebilirsiniz. beş en uzun mesafe, bir ise en kısa takip mesafesidir. Scania'nın Adaptive Cruise Control sistemi, önceden belirlenen zaman mesafesini korumak için yol hızını, motordan, retarder'dan ve tekerlek frenlerinden gelen verileri hesaplar. Önünüzdeki araç aniden fren yaparsa, belirlediğiniz takip mesafesi aşıldığından sistem sizi sesli olarak ikaz eder. O anda frene gerektiği ölçüde basmalısınız. Adaptive Cruise Control, frene bastığınızda ya da retarder'ı ve egzoz frenini kullandığınızda tıpkı normal hız sabitleyici gibi devreden çıkar. Direksiyonun üzerindeki tuşa basarak da sistemi kapatabilirsiniz. Unutmayın ki Adaptive Cruise Control sadece bir yardımcı sistemdir. Sürüş güvenliğiniz öncelikle sizin sorumluluğunuzdadır.